Ya beni burada
Arkadaşlar bu basın mensupları bırakmayacak nihayetinde, orada bir hengame yaşanacak.
durdurmaya hakkınız yok arkadaşlar. Evet.
Dolayısıyla bu düzeni burada alalım Sayın Vekilim.
Evet.
Burada açıklamanızı
Süleyman bak, Süleyman sana polis arkadaşların arkasına saklan.
Beyler biraz geri gelin ya. Beyler gel biraz geri ya.
Bu arkadaşlar Türk milletinin çocukları. Senin bodyguardların değil. Bunların çoğu benim öğrencim. Sen don lastiği satarken ben akademide ders veriyordum adam. Bravo! Bravo! Onun için bu çocuklarla arkasına saklanıp beni burada durdurma. Lazım. Ben geliyorum. Hadi kapının önüne çık. Süleyman kapının önüne gel. Korkak herif. Kapının önüne gel. Televizyona çıkıp küfretmek, benim aileme küfretmek senin haddine mi? Hadi gel bakayım oraya. Sen Cumhuriyet tarihinin en büyük kriminalisin. Ve şimdi Zafer Partisi'ne karşı bir komploya imza atıyorsun. 6-7 ilde nasıl Zafer Partili görünen tiplerle olay çıkartacağını biliyorum senin. Geliyorum Süleyman, bekle. Arkadaşlar.
açalım Sayın Vekilim.
Buyurun.